Son dönemlerde verdiği kilolar ve sosyal medya hesabında yaptığı spor paylaşımlarıyla dikkat çeken Pelin Karahan, özellikle karın kaslarıyla çok konuşulmuştu. Sosyal medyayı aktif kullanan oyuncu, bu kez boks yaptığı anlara ait görüntüleri Instagram hesabında yayınlayarak adından söz ettirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son dönemlerde verdiği kilolarla dikkat çeken Pelin Karahan, hayat biçimi haline geldi bu beslenme şeklim. Şimdi kırk sekiz nokta beş kiloyum, bunu korumam lazım, ketojenik beslenme yaptım. Hem fonksiyonel antrenman hem kickboks yaptım, demişti. Kickboksu sevdiğini dile getiren Karahan, sözlerine şöyle devam etmişti, kilo vermek için yapmıyorum, kickboksu sevdiğim için. Aslında sert sporları seviyorum, onun için başladım, keyif alıyorum. Aslında biraz da mental bir spor, hem de vücut için de faydalı. Kadınlar çok tercih etmiyordu ama şimdi öyle değil, arkadaşlarımdan da duyuyorum. Bir kadının kendini korumaya alması önemli. Adam dövecek halim yok ama bilsek fena olmaz. Elim ağırdır biraz. Pelin Karahan, boks yaptığı anları Instagram hesabından paylaştı. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı tarafından yoğun ilgi gören paylaşımda Karahan iltifat yağmuruna tutuldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.